Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Belki de kanalın tarihi boyunca çektiğim en iyi videolardan birisi olacak bu. Çünkü bu videoda arkadaşlar belli başlı finansal metrikleri kullanarak bazı model portföyler oluşturacağım sizler için. Ve bu model portföyleri de oluşturup öyle bırakmayacağız arkadaşlar. Geçmiş yıllara giderek, bu bazen 5 yıl olacak, bazen 10 yıl olacak. Aynı kriterleri kullandığımızda portföyümüz o zaman hangi hisseleri seçiyordu ve nasıl performans gösteriyordu, bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve videonun sonunda da size belli başlı seçtiğim finansal metriklerle oluşturduğum bir portföy göstereceğim. 2015'ten bu yana o portföyü her yıl her yıl yenileyeceğiz. Ve 2015'ten bu yana Nasdaq %550 civarında bir getiri sağlarken benim seçmiş olduğum kriterlerle yarattığım ve her sene yenilediğim portföyünde %770 getiri sağladığını sizlere göstereceğim ve bu metrikleri de açık bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Ve bu videonun yapılmasını da mümkün kılan, aynı zamanda da bu videomuzun da içeriğinde sponsoru olan GuruFocus sitesine de buradan sonsuz kere teşekkür ediyorum. Kendilerinin sponsorluğu sayesinde ben onların bu ileri seviye özellikleriyle portföy inşa edeceğim ve bu portföyü de backtest özellikleriyle beraber geçmiş 10 yılda 15 yılda her sene yenileyerek test etme imkanı bulacağım arkadaşlar. Videomuzun sponsoru GuruFocus'a tekrardan teşekkür ediyorum. Bunların karşılığında da bana bu bilgilere erişim sağlıyor, bu sistemlere erişim sağlıyor. Siz de benim vasıtamla bu sistemleri görüyorsunuz ve bunun karşılığında da GuruFocus'un benden tek bir isteği var. O da benim sitemin reklamını yap ve linkini videoma koy diye. Ve arkadaşlar aşağıya koyduğum linkten de abone olursanız güzel bir indirimde kazanabiliyorsunuz. Hadi gelin başlayalım. İlk olarak arkadaşlar GuruFocus sitesini zaten hepimiz biliyoruz. Kendilerinin adil değer hesaplama grafiğini size sık sık gösteriyorum videolarımda. Burada mesela şöyle bir Nvidia örneğinden gidecek olursak kendilerinin böyle çok güzel temiz bir arayüzü var. Burada bakın şöyle bir GF Score, GuruFocus Score adında bir metrik vermekteler. Kendileri işte karlılığa bakıyorlar, değerlemeye bakıyorlar, şirkette bir pahalılık var mı diye, büyümeye bakıyorlar, finansal gücüne, borçluluğuna, nakit rezervlerine bakıyorlar ve momentumuna da bakarak bir skor hesaplıyorlar. Bu skor önemli çünkü yapacağım model portföylerden birinde direkt bu skoru kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir kısaca diğer şeylerini de göstereyim sizlere. Burada mesela bütün endüstriye kıyasla ve ya da kendi tarihi içerisindeki finansal durumunun karşılaştırmasını görebiliyorsunuz. Karlılığını görebiliyorsunuz. Brüt marjını, kar marjını gibi gibi. Bu tarafta sık sık kullandığım adil değerleme grafiği mevcut. Aşağılara doğru da indikçe arkadaşlar farklı farklı özelliklerini görebiliyorsunuz. Her şirket için bunu yapmakta kendileri. Bilgilere bakmaya devam ettiğimizde arkadaşlar büyüme Puanını görüyorsunuz. Burada kendi hesaplamış oldukları değerleme puanı mevcut. Onların her birini kategorileyerek ucuz ya da pahalı hisseleri belirliyorlar. Aşağılara doğru indiğimizde klasik finansal grafikler mevcut. Tabii ki bilgiler sadece sayısal değil, böyle görsel şekilde de mevcut arkadaşlar. Ciro'nun ne kadarı masrafa gidiyor, ne kadarı net kar olarak kalıyor, şirketin bilanço durumu nasıl gibi farklı farklı örnekler ve bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok kapsamlı analizler mevcut. Ve buradan da geçiyoruz arkadaşlar ilk model portföyümüzü oluşturmaya. Ona da gitmek için şuradan Screener'dan All in One Screener'ı seçiyoruz ve karşımıza GuruFocus'un kendi bu işte radarı, screener'ı gelecek. Şimdi buraya baktığımızda ben öncelikli olarak Amerikan şirketlerini seçeceğim. O yüzden Asya, Avrupa ve Kanada şirketlerini kaldırıyorum. Fakat kendilerinin gördüğünüz üzere İngiltere, Okyanusya bölgesi, Avustralya, Latin Amerika, Afrika, Hindistan, Pakistan gibi farklı farklı ülke borsalarına da yatırım yapabilme imkanı sunmakta. Daha doğrusu oradaki şirketleri tarama imkanı sunmakta. Şimdi ilk olarak arkadaşlar belli başlı kriterleri seçerek gideceğim sizler için. Bu yapacağımız ilk model portföy. İlk olarak ülkeyi Amerika seçiyorum. Sadece Amerika, ana merkezi Amerika'da bulunan şirketleri değerlendireceğim sizler için. Bakın şurada biraz önce o bahsettiğim GuruFocus skoru görüyorsunuz. GuruFocus skoru 90 ve üstü olan şirketlerden oluşsun istiyorum ben portföyüm. Ve GuruFocus'un skorunun 90 ve üstü olan şirketleri seçmesini istediğimizden sonra mesela aşağıda şirketlerimiz çıktı. En yüksek mesela puanla sahiplerden birisi Nvidia, ondan sonra Microsoft, Apple, Google mesela 97 puan almış. Microsoft 99 puan almış. Bu tarz şirketler çıkıyor arkadaşlar. Şimdi belli başlı kriterler eklemeye devam edeceğim. Ekleyeceğim diğer bir kriter de piyasa değeri. Çok fazla küçük şirket olsun istemiyorum içinde. Sadece 2 milyar dolar ve üstü olan şirketler olsun istiyorum. Aynı zamanda GuruFocus skorunun 90 olması o çok güzel bir kriter. Bir de aynı zamanda ben şunu biliyoruz ki marjları yüksek olan şirketler genelde daha iyi performans gösteren şirketler oluyor. O yüzden şuradan arkadaşlar bakın değerleme rasyoları, forecastler yani analistlerin ileriye yönelik beklentileri, karlılık kategorisinden gross marjı, brüt marjı %40'tan daha fazla olan şirketleri tutmak istediğimi söyledim. Sadece baktığımızda günün sonunda 135 tane Amerikan şirketi kaldı elimizde arkadaşlar. Şimdi bu elimizde kalan şirketler şu anki değerlere göre hesaplanmış şirketler. Yani şu anda skoru 90 üstü olan, şu anda brüt marjı 40, %40 ve üstü olan şirketler. Fakat geçmişe gidersek 2020 yılında hangi şirketler bunları sağlıyordu? Ve eğer biz 2020 yılında mesela o şirketleri alsaydık Nasıl performans gösterecekti bu portföy bu seçtiğimiz kriterlere göre? Onu da hesaplamanın metodu arkadaşlar backtesting dediğimiz işlem. Backtesting'e de tıkladığımızda karşımıza şöyle bir backtesting ekranı gelmekte. Öncelikli olarak buradan ben 20 tane hisse olsun istiyorum portföyümde mesela. Ve geçmişten başlatacağım. Mesela ta 10 sene öncesine gidelim arkadaşlar. 2015'in Ocak ayından başlatalım çalışmamızı. 2015'in ocağına geldik. Bitiş tarihi şu an içinde bulunduğumuz Eylül'ün 29'u ve her senede bu portföyümü ben açayım. Bu kriterleri tekrardan hesaplayayım ve yeni şirketleri seçeyim. Ocak ayında belli başlı şirketlere yatırım yapmıştım. Aralık geldi. Onlardan karımı alıyorum. Zarar ettiğimden zararımı alıyorum ve tekrardan yeni bir portföy oluşturarak yoluma devam ediyorum. Ve ilk başta yapacağım yatırımı da mesela 100 bin dolar seçtiğimizi varsayalım. Siz tabii ki bütçenize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Almış olduğumuz bütün temettüleri tekrardan yatırıyoruz aynı şirkete. Ve arkadaşlar ağırlık olarak da market cap, yani yüksek piyasa değerine sahip şirketlerin daha fazla ağırlık almasını istiyorum. Puanlama olarak da GuruFocus skoru seçmekteyim. Bu arada kendi puanlama metriklerinizi de yaratabilirsiniz arkadaşlar. Ne demek bu mesela? Sizin için örnek veriyorum ki GuruFocus skoruna %50 ağırlık verebilirsiniz. Gross marjına, brüt marjına %50 ağırlık verebilirsiniz. Bu sayede bir puan hesaplarsınız o şirketler için ve ona göre yatırım yapabilirsiniz. Ben sadece market cap'i yüksek olan, piyasa değeri yüksek olan şirketleri seçtim. Buradan Go'ya basıyoruz ve beklemeye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kendisi tek tek her sene için hesaplamasını yapacak. İlk önce 2015 yılı için yaptı. Bu şirketleri seçti. Şimdi 2016'ya geçtik. Bu böyle böyle devam edecek arkadaşlar. Burada bir ara veriyorum. Bittiği zaman size tekrardan göstereceğim. Backtest'imiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz ki 2025'in ocağından Eylül 29'una hangi şirketleri seçmiş ve hangileri karda zararda. Mesela %52.52 karda olan IDXX'e yatırım yapmış arkadaşlar Ocak ayında ve şu anda IDXX %52.52 karda. Onu Viva Systems takip etmekte. Fastenal şirketi geliyor daha sonra %37 karda oturuyor. Baktığınızda da mesela skor olarak 97 puan almış ve brüt marjı %45. Nvidia'yı seçmiş 2025'in Ocak ayında, şu anda %35 karda. Onun da skoru 100 ve brüt marjı %75. Bu şekilde arkadaşlar seçimlerini gerçekleştirmiş. Tabii ki kar elde ettiği de oluyor. Zarar elde ettiği şirketler de var. Onlara da baktığımızda mesela ANSS'den %51 zarar etmiş bu metrikleri kullanarak seçtiğimiz portföy. SPS Commerce'de %42 zarar etmiş. FDS'te %39 zarar etmiş gibi devam ediyor. Bütün yılın şeyine baktığımızda da ortalamasına %26.52 karda olduğunu görüyoruz. Bu sene seçmiş olduğu şirketlerde. 2024'te hangilerini seçmiş bir de onlara bakalım arkadaşlar. 2024'te de Ocak ayında Texas Pacific Land'i seçmiş. Texas Pacific Land'den de %115 karla kapatmış arkadaşlar pozisyonunu. Baktığımızda ISRG'yi tercih etmiş. İkinci olarak en çok kar elde ettiği daha doğrusu. Onda da %54 kazanmış. Google'dan %36 kazanmış. Apple'dan %30 kazanmış. Kaybettiklerine baktığımızda mesela IDXX'ten geçen sene %25 kaybetmiş. Fakat IDXX yine GuruFocus skoru yüksek ve brüt marjı yüksek olduğu için 2025'te tekrar alınmış portföyün içerisine ve o zaman da %50 karla portföyü en yukarıda portföyü taşıyanlardan birisi olmuş. Bunlar mesela arkadaşlar 2024 seçimleriydi. 2023'e baktığımızda 2023'te Nvidia'ya seçmiş ve ondan %239'luk bir kazanç elde etmiş. 2023 yılında Nvidia'nın brüt marjı %57'ymiş ve GuruFocus skoru da 98'miş. Aynı şekilde Lam Research'tan %88, Monolithic Power Systems'ten %79 kazanmış. Bunlar son 2-3 yıl 2023, 2024, 2025 seçimleriydi. Bir de gelin ta 2015'e gidelim. O zamanlar kimlere yatırım yapmış ona bakalım arkadaşlar. Orada biraz daha farklı şirketler çıkıyor değil mi? Çok daha bilmediğimiz şu anda, daha doğrusu şu anki bildiğimizden daha farklı şirketler. Mesela Jack Henry and Associates çıkmış. Ondan %27 kazanmış 2015 yılında. Oraya da baktığımızda mesela o zamanki GuruFocus skoru kaçmış? 99'muş bu şirketin. Şimdi mesela portföyde bile yer vermemişti bu şirkete. Sonra Brown Forman çıkmış, Red Hat çıkmış. Anesis yine gelmiş. Bu sefer %12 kazandırmış 2015 yılında arkadaşlar. Copart mesela %4 kazandırmış. Tabii ki kaybedenler daha fazla. Ralph Lauren, Franklin Resources, Qualcomm mesela %30 kaybettirmiş. Şimdi böyle bir her sene bu portföyü oluşturup tekrardan karlarımızı, zararlarımızı alıp kapatıyoruz. Böyle böyle arkadaşlar bir 10 yıl boyunca bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Ve bakalım biz bu 10 yılın sonunda ne kazandık? Bütün şeyleri, kazançları koyduğumuzda bakalım marketi geçebildik mi, geçemedik mi bu kriterlere göre. Şimdi baktığımızda arkadaşlar portföyümüz %425'lik bir getiri sağlamış bize. İkinci sırada, birinci sırada kim geliyor? Nasdaq'ın kendisi geliyor arkadaşlar. Demek ki bu kriterlere göre oluşturduğumuz portföy Nasdaq'ı geçememiş. Fakat kimi geçebilmiş? S&P 500'ü geçebilmiş arkadaşlar ve büyük bir farkla da geçmeyi başarmış S&P 500'ü. Baktığımızda S&P 500 bu 10 yıllık süre içerisinde %291'lik getiri sağlarken bizim bu model portföyümüz %425 getiri sağlamış. Hemen panik yapmayın. Ya o kadar filtreledik, şunu bunu yaptık, Nasdaq'a bile geçemedik diye. Dediğim gibi videonun başında söylemiştim. Videonun sonunda size belli başlı kriterler vereceğim ve Nasdaq'ı bile darmaduman edeceğiz arkadaşlar. Böyle bir şey başka yok yani. Düzenli olarak Nasdaq'ı uzun vadede yenen ETF çok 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 zor bulursunuz. Şimdi kriterlerimize geri döndük arkadaşlar. Bu sefer işin içerisine birazcık değerleme de eklemek istiyorum. Çünkü bazen gittik mesela pahalı olan şirketlere yatırım yapmaya devam ettik. Ya da çok böyle düşmüş, şirketlere de yatırım yaptık. Şimdi burada belli başlı şeyler var. Belli şeyler. Genelde insanlar bunları görmezden geliyor. Yani yatırımcı psikolojisi olarak. Mesela bir şirket çok düştüğü zaman diyoruz ki ya bu şirket çok düştü, kesin toparlar. Bu bu kadar düşmemesi lazım. Şu an çok ucuz deyip aslında belki de o şirketin iş modelinde olan bir problemi görmezden geliyoruz. Belki de şirket o yüzden düşüyor. Ya da yeni rakipler geliyor, yeni iş modelleri geliyor. O şirketin arkadaşlar, önceden başarılı olan bir şirketin değerlemesini aşağıya doğru vuruyor. Market bunu fark ettiği anda. Biz de mesela orada bir bazen tabii ki geri dönüş gelebiliyor. Yanlış fiyatlama oluyor market içerisinde. Şirket ucuz oluyor. Ucuzdan alıyoruz. Geri dönüşten faydalanabiliyoruz ama bazen de o geri dönüş hiçbir zaman gelmiyor ve eskinin parlak şirketleri yavaş yavaş tarihin tozlu sayfalarında yerini alıyor. Benzer bir durumda mesela pahalı şirketler için de geçerli. Bazen 4 yıllık, 5 yıllık değerlemelerin, daha doğrusu büyüme beklentilerinin sadece bir yıl içerisinde heyecanla, hype'la beraber fiyatlandığını görüyoruz. O tarz şirketlerde uzun yıllar yerinde sayıyor. Ben şimdi bir değerleme ekleyeceğim bu kriterlerimizin içerisine. Bakalım o zaman yenebilecek miyiz marketi, onu görelim. Şurada arkadaşlar hep gösteriyorum ya size videolarda. GuruFocus'un kendi değerleme, adil değer hesaplama metodolojisi var. Buradan arkadaşlar çok ufak şekilde modest undervalued, yani çok ufak şekilde ucuz fiyatlanan, adil değerinde olan ve birazcık da pahalı fiyatlanan şirketlerden oluşturacağım bu sefer portföyümü. Yani böyle bir kriter daha ekliyorum. Ne çok düşmüş şirketler var ne de çok yükselmiş şirketler var arkadaşlar. Şimdi buna da baktığımızda 117 şirket buldu bize. Hemen gidelim backtest'imizi yapalım. Şimdi arkadaşlar backtest'i yapmak istediğimde yine aynı kriterleri kullanıyorum tamamen. 2015'ten başlatıyorum. Go'ya tıkladığımda şöyle bir uyarı verdi. Dedi ki bizim değerleme, adil değer hesaplama metriğimiz diyor 2020'nin Ekim ayından itibaren piyasaya çıktı ve sadece oradan itibaren çalıştırabilirim ben bu backtest'i diyor. Tamam, problem değil. Hemen 2020 11'i seçiyoruz arkadaşlar. Şuradan gidelim hemen 2020'ye. Kasım ayından başlatalım. Yine her sene bunu dediğim gibi tekrardan tekrardan yenileyeceğiz. Şimdi başlatıyoruz backtest'imizi. Bu sefer confirm ettik. Backtest'imiz tamamlandı arkadaşlar. Gelin bu sefer tek tek üzerinden gitmeyeceğim şirketlerin. Nasıl performans göstermiş portföyümüz ona bakalım. Portföyümüz arkadaşlar 2020'nin dediğim gibi Kasım ayında başlatmıştık. O zamandan bu zamana %106'lık bir getiri sağladı bu model portföyümüz. Baktığımızda diğer bütün hem Nasdaq'ın hem de S&P 500'ün gerisinde kaldığını görüyoruz. Bak bunu uzatırsak belki de ilerleyen yıllarda yine onların da önüne geçebilecek. Şimdi size beklediğiniz o model portföyü inşa edeceğim arkadaşlar ve bu kriterleri de açık bir şekilde Paylaşacağım burada videoda. Siz de isterseniz o kriterlerle itibaren bir kriterleri kullanarak bir model portföy oluşturabilirsiniz kendinize. Ve şimdi geldik arkadaşlar o beklediğiniz model portföy kriterlerine. Yine belli başlı metriklerimiz var. Bunlardan birincisi dediğim gibi küçük şirketleri koymuyorum. Bu sefer skor kullanmıyorum. GuruFocus skoru ya da değerleme de kullanmıyorum. Fakat kullandığım önemli bazı şeyler var arkadaşlar. Bunlardan birincisi gross margin, brüt marjı %40'tan daha yüksek olan şirketleri istiyorum. Bu son yılki değer arkadaşlar. Bir de son 10 yıldaki her yılki bütün brüt marjların orta değeri de %40'tan yüksek olsun istiyorum. Yani bu ne demek? Bazen şirketler belli yıllarda brüt marjlarını yukarıda tutabiliyorlar. Fakat o sürdürülebilir olmuyor. Benim istediğim arkadaşım uzun yıllar boyunca aşağılara iniş çıkışlar da olsa da 10 yıl süre boyunca en ortanca değer olarak %40'ı tutturmasını istiyorum o şirketin. Bir taraftan da arkadaşlar belli başlı büyüme metrikleri de koydum. Bunlardan birincisi son bir yılda ciroları, satışları, hisse başına ciroyu ve satışı %8 arttırsın. 3 yılda da %8. Bu arada yıllık ortalama değer arkadaşlar. Yani son 3 yılda her yıl ortalama olarak %8 arttırsın istiyorum satışlarını. 5 yılda da %8, 10 yılda da %8. Neden bunu böyle yapıyorum? Çünkü bazı seneler şöyle 5 yıllık bir pencere düşündüğümüzde bazen şirketler bir özel bir sebepten dolayı çok fazla satış yapabiliyorlar ve o bütün bu ortalama metrikleri bozuyor arkadaşlar. Öyle bir fırlıyor onun satışları, bir sonraki sene yine düşüyor ama o kadar fazla yükseliyor ki 5 yıllık ortalamaya vurduğumda yine yukarıya doğru taşımış oluyor bütün şeyi, ortalamayı. Aslında böyle bir seferlik yüksek satış yapan şirketler de bu sayede filtrenin içine girmiş oluyor. Ama ben bu şekilde yaparak her yıl düzenli olarak satışlarını arttıran şirketleri seçmeye çalışıyorum. Sadece bir yıla bakmıyoruz arkadaşlar. O yüzden o tarz öyle özel durumdan dolayı satışları artmış şirketleri eliyorum. Bundan sonra yine geldik diğer bir kritik metriklerimizde serbest nakit akışındaki büyüme arkadaşlar. Şimdi şirketlerin hisse fiyatları uzun vadede serbest nakit akışındaki büyümeyi takip ederler diye. Orada da arkadaşlar bu arada bunu düzenli olarak büyütmek çok zordur. Neden? Çünkü şirketler capex harcamaları yaparlar sermaye kendi işlerini büyütmek için. Baktığımızda serbest nakit akışındaki büyümelere son 5 yılda her yıl ortalama olarak %3'lük bir büyüme istedim ve son 10 yılda da her yıl ortalama olarak %3'lük bir büyüme istedim. Bu metrikleri kullandığımızda geriye arkadaşlar 60 tane hisse kaldı. Bunlar tabii ki son şeyde, yani bu yılı kapsayan şeyler. Şimdi backtestingimize gidiyoruz tekrardan. Belli şeyleri kullanacağım arkadaşlar. 20 tane hisse seçeceğim. Siz mesela ben sadece 5 tanesiyle uğraşabiliyorum derseniz 5 tane de seçebilirsiniz. Renk olarak son 5 yıldaki şeyi seçeceğim. Serbest nakit akışındaki artışı. Ve 2015'in ocağına gideceğiz arkadaşlar. Yine bir 10 yıllık çalışma gerçekleştireceğiz. Her sene bir kere rebalans edeceğiz. Yani pozisyonlarımızı kapatıp o sene hangi şirketler bu kriterleri sağlıyorsa onlarla tekrar bir pozisyon açacağız. Portföyü 100 bin dolar yapıyorum. Tercih tabii ki sizin. Ve yine büyük şirketlere daha fazla ağırlık vermek istiyorum. Piyasa değeri büyük olan şirketlere. Basalım Go'ya ve bekleyelim arkadaşlar. Kendisi hesaplasın. Backtestimiz tamamlandı arkadaşlar ve bakıyoruz bu sene en çok getiriyi sağlayan kim olmuş? MPWR olmuş, Monolithic Power Systems. Onu Veeva Systems takip etmekte. Sonra O'Reilly Otomotive'i seçmiş. Nvidia, Nexstar Media Group ve tabii ki kaybettirenler de var. Salesforce, FICO, Fair Isaac, Copart gibi şirketler arkadaşlar. Tek tek yine değinmeyeceğim bunların hepsine. Genele baktığımızda da ne görüyoruz? Bu portföyümüz bu kriterleri kullanarak oluşturduğumuz bu portföy ve her sene yenilediğimiz bu portföy arkadaşlar son 10 yıllık süre içerisinde %770'lik bir kazanç sağlamış yatırımcılarına ve onu ikinci sırada takip eden portföyde ne? Nasdaq 100 endeksi arkadaşlar, o da %544 civarında bir getiri sağlamış. Gördüğünüz arkadaşlar belli başlı basit kriterler seçtik. Serbest nakit akışı büyümesi istedik, ciro büyümesi istedik ve günün sonunda Nasdaq'ı uzun vadede darmaduman ettik geçtik arkadaşlar. Nasdaq'ı uzun vadede yenebilen ETF yok denecek kadar az arkadaşlar. Ve bu kriterlerle oluşturduğum model portföy ETF aslında bu bir nevi. Nasdaq'ı darma duman etti geçti. Mesela serbest nakit akışına baktık şu an ama biz biliyoruz ki şu an büyük şirketler Microsoft, Google, Amazon gibi şirketler sürekli capex harcamaları yapmaktalar. Deliler gibi para döküyorlar kendi işlerini büyütmek için. Bu da ne oluyor? Onların serbest nakit akışını aşağıya çekiyor. Zaten onları pek seçmedi gördüğünüz üzere algoritma seçtiğimiz şeyler, metrikler. Peki mesela operasyonlarından elde edilen nakit akışına bakarsak o çünkü capex harcamalarını dahil etmiyor. Yani bir nevi serbest nakit akışından daha bir kapsayıcı bir resim veriyor bize diyebiliriz arkadaşlar. Onu da artık denemesi sizde olsun. Siz de böyle gördüğünüz gibi bakın basit metriklerle Nasdaq'ı 10 senede darmaduman ettik geçtik arkadaşlar. 10 sene bu arada kısa bir süre değil, uzun vade gayet de. Ve siz de gidip de GuruFocus'a üye olarak kendi metriklerinizi test edebilirsiniz. Gel açarsınız bunu senede bir kere bakarsınız algoritma hangi model metrikler hangi hisseleri seçiyor. Portföyünüzü ona göre yenilersiniz. Sen sağ ben selamet, bir sonraki seneye görüşürüz dersiniz arkadaşlar. Bu sayede Nasdaq'ı uzun vadede geçip keyfinize bakabilirsiniz. İşte bu arkadaşlar kafa rahat yatırım. Al sat yok, yani senede bir kere al sat var sadece, yok. Stop loss yok, o yok, bu yok. Kafa rahat bir şekilde yatırımını yapıp zengin oluyorsun, varlıklarını arttırıyorsun.
Bu tarz arkadaşlar model portföy çalışmalarına ben YouTube katılda devam edeceğim. Hala daha farklı farklı metrikler test ediyorum. Siz de o tarz model portföyleri görmek istiyorsanız arkadaşlar katıl abonesi olup o tarz içeriklere de ulaşabilirsiniz. Mesela küçük şirketler kovalayacağız. O tarz bir portföy oluşturmaya çalışacağım, model portföy. Hangi kriterler küçük şirketlerde daha iyi çalışıyor? Belki ona 2 sene 3 sene ellemeyeceğiz. Burada mesela her sene al sat yapıyorduk ya, onda asla öyle bir şey yapmayacağız ve bırakacağız onları devasa bir şekilde büyüsün diye. Analist beklentilerini değerlendireceğiz. Marjları değerlendireceğiz. Bir sürü metrikler üzerinde çalışacağım arkadaşlar. O tarz model portföylere erişmek istiyorsanız onlar YouTube katıla özel olacak. Oradan erişebilirsiniz. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yatırım yapın, kendinize iyi bakın.